Deprem sonrası çadırlarda kalan vatandaşların ısınabilmeleri, hatta duşlardaki sıcak suyu kullanabilmeleri için en çok ihtiyaç duydukları şeylerden biri de elektrik. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ekipleri de Hatay'da sokak sokak, çadır çadır gezerek vatandaşların elektrik ihtiyaçlarını karşılıyorlar.
İstanbul Enerji olarak kurulan çadır kentlerin, konteyner kentlerinin enerji bağlantılarını sağlıyoruz. Toroslar Enerji ile ortak çalışma yapılarak daimi enerji hattının çekilmesini sağlıyoruz. Jeneratörleri devreden çıkartıp mazot sarfiyatını engellemiş oluyoruz. Hatay İskenderun, Antakya Merkez, Samandağ bölgelerinde kurulan çadır kentlerinin enerjilerini sağlıyoruz.